Teknoloji Garajı izleyicilerimiz, hepinize merhabalar arkadaşlar. Arçelik'in şu anda iki bin yirmi iki yılı içerisinde biliyorsunuz ki sıcak havalar çok geldiği için portatif klimaları tek tek gelmeye başladı. Bu arada şu anda tanıtımını yapacağımız olan iki bin yirmi iki yılı içerisindeki çıkan portatif kliması. yüz yirmi iki yirmi P modeli olarak geçiyor. Hatta biz bunu şimdi açılımını yapalım ve içerisinden de neler çıktığını da hatta görelim. Ben emniyet bantlarını atalım. Bu arada çok ağır bir klima, gerçekten taşıması da birazcık o konuda sıkıntı olabiliyor. Kutunun içerisinde özellikle ben açılımını yapmak istiyorum ki burada neler var neler yok hepsini de size görmüş olun bu arada. Kendi içerisinde bakın çıkan bir tane akordeon boru var. Bu arada bu hareketli olan özellikli bir üründür. Çünkü bu klimamızın arka paneline direkt bağlanan bir ürün bu. Burada bir adet gördüğünüz gibi kumandası çıkıyor uzaktan. Bu arada ürünümüzün enerji grubu A sınıfına geliyor. O da gayet güzel çünkü A sınıfı olması. İçerisinde tabii çıkan aparatları mevcut olarak var. Kumandayı istediğiniz zaman duvara takmak istediğiniz gibi aparatları var. Kendi içerisinden dübellerine kadar hepsi mevcut olarak bulunuyor. Tabii bir adet de kendi kataloğu var. Şimdi bunları hemen kenara koyalım. Ve arka bağlantısı ve perde bağlantısının olan aparatları bunlar kendi içerisinde çıkıyor. Bu da portatif klimanın birazdan arka kısmına taktığımız zaman göreceksiniz nerelerine bağlantı olduğunu. İçerisindeki tabii çıkan yine aparatları bağlamak için ve bir aparatımız daha mevcut olarak var. Bunları şimdi hemen kenara koyalım. Klimayı çıkartmak istediğiniz zaman da kutusunu şöyle üstten çıkarttığınız zaman gördüğünüz gibi klimamız mevcut olarak ortaya çıkmış oldu bu arada. Evet, Arçelik'in yüz yirmi iki yirmi yeni portatif kliması. Daha önceden de üretimleri vardı. Bunlar artık şu anda iki bin yirmi iki modeli olarak üretimidir. Bu arada arka kısımda bakın özellikle perdelere takılmak için yapılmış olan cam perde aparatları vardı. Bunlar ara panellerle direkt kullanım yapabiliyorsunuz. Hatta bakın kendi üzerinde de şöyle gösteriyor direkt. Bakın arka kısımda direkt bağlantı yerlerinin olduğunu ve burada tahliye hortumlarının bulunan yerlerine kadar hepsi mevcuttur. Klimanın arka hortumlarını bağlamak istediğiniz zaman ilk önce olan aparatını bakın şu şekilde bağlantıyı yapıyorsunuz ve şöyle klimanın arka boru aparatını takmak istediğiniz zaman bakın şu kısımlardaki tırnaklarla üst kısımdaki tırnakların bir denk gelmesi gerekiyor. Ve aparatı taktıktan sonra bunu istediğiniz yöne doğru çıkış olarak yapabiliyorsunuz. Portatif klimanın içerisinden çıkan aparatlardan tahliye hortumu da mevcut olarak bulunuyor. Tahliye hortumu için bakın şu arka kısımdaki olan yerinde bunun conta kısmını çıkarttığınız zaman bunu ağız kısmına bağlıyorsunuz ve içerisindeki oluşan suyu burada koyacağınız kabile de direkt dışarı atabiliyor. Şimdi portatif klimanın kurulumunu yaptıktan sonra zaten bunların bakın cam kısımlarını yapıştıracak olan cırt cırtlı bir aparatları var. Bunu pencerenin kenarlarına direkt koyuyorsunuz ve metre olaraktır zaten bunlar. Ondan sonraki bunun fermuarlı olan aparatını yan kısımlarındaki bakın cırt cırt aparatlarıyla beraber taktığınız zaman sadece yapmanız gereken perdeyi açıyorsunuz ve perdeyi açtıktan sonra bu aparatın dışına verdiğiniz zaman direkt zaten kurulum ve kullanım olarak da hazırlanmış oluyor. Portatif klimamızın paneline baktığımız zaman açmak istediğiniz zaman sadece dokunmatik özellikli bir üründür.
Uyku modu gibi özellikleri ya da istediğiniz zaman fan ayarlamalarını ve iyonizer özelliklerine kadar seçim yapabiliyorsunuz. Panelin üzerinde gösterilen dijitalde ise istediğiniz zaman düşürme ya da yükseltme olarak yapabiliyorsunuz. Otomatik mod özelliklerine kadar mevcut olan, istediğiniz zaman zamanlayıcı özellikleri ve iç kısımda salınım imkanlarına kadar da mevcuttur. Açmak istediğiniz zaman ise sadece tek tuşa basarak istediğiniz modları düşürme ya da yükseltme olarak da yapabiliyorsunuz. Panelin iç kısmı ise bakın hareket halindeyken kendinden direkt açılma yapıyor. Ve içerisinde şu anda bakın özellikle ben kapattım. Panelin iç kısmındaki dönen aparatında mevcut olarak görünen direkt kapatmasını da sağlıyor.
Görmüş oluyoruz.
Arka kısımda da bulunan filtresi mevcut olarak vardır. Bunu sadece yıkama yardımıyla ve oda sıcaklığında da direkt kurutarak bunu kullanım yapabiliyorsunuz. Kolaylıkla bakın şu şekilde yan kısımlardan çıkartabiliyorsunuz tırnak yardımıyla. Bunu sadece yıkamanız sizin için yeterli olacaktır. Gördüğünüz gibi portatif klimanın proaktif olarak bir yaklaşımını yaptık. Bu arada alt kısımlarının tekerli olması da gerçekten taşıma açısından gayet güzel. Çünkü birazcık ağır bir ürün gerçekten taşıması olarak tekerli olması da bir avantaj. Evet, bildiğiniz gibi on iki binlik ve dokuz binlik bunların üretimleri oluyor. Gerçekten güzel aslında kullanım olarak baktığınız zaman, çünkü bazı evlerde normal standart klimaların bağlantıları olmuyor, split klimalar. Ondan dolayı böyle tercih etmeleri gayet çok güzel. Teknoloji Garajı kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olduğunuz sürece de her yeni üründen haberdar olacaksınız. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.